Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek ki fitneler evlerinize yağmur gibi yağacak uyarısını yaşadığımız zamanlardan geçiyoruz. Evlerimizin içinde televizyonlar, ellerimizde akıllı telefonlar, internet, diziler, programlar, tartışma ve magazin programlarıyla adeta yağmur gibi yağan fitnelerden, boşanmalardan, kavgalardan, aldatmalardan, sapkınlıklardan, krizlerden başımızı kaldıracak halimiz kalmadı. Evlerimizin içinde bile öyle bir fitne yağmuruna tutulduk ki, zenginimizle fakirimizle, huzura ve afiyete hasret hale geldik. Evlerimiz, arabalarımız, mallarımız, makamlarımız ve hatta mobilyalarımız bile bizi yakıp kavuran bir fitne ateşinin odunları haline geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda neler olacağını bizlere bildiriyor. Lütfen dikkatle dinleyelim. Ahir zaman alametleri. İnsanların başına öyle bir zaman gelecek ki onlardan faiz yemeyen kalmayacak. Yemese bile tozu onlara bulaşacaktır. Birçok kişi az bir dünyalık karşılığında dinini feda edecek. Kazanç belirli kişiler arasında dolaşacak. Dar gelirliler açlık ve sıkıntıya düşecek. Kabirler süslenecek ve Kur'an kazanç getiren bir meta haline gelecek. Fitne her eve girecek ve tecrübesiz gençler başa geçecek. Üç şey çok kıymetlenecek. Helal para, kendisiyle amel edilen sünnet ve candan bir dost. Ecnebiler çoğalacak ve Müslümanlara galebe gelecek. Sonradan gelen nesiller önceden gelenlere sövüp sayacaklar. Mihnet, bela, musibet artacak, rahat ve huzur kalmayacak. Kimse eliyle bunları engelleyemeyecek. Bir Müslüman koyundan daha aciz olacak, hor ve hakir görülecek. İlim azalacak, cehalet, anarşi ve cinayetler artacak, adam öldürmek hafif bir suç sayılacak. Hilesiz iş yapılmayacak, tacirler ve yazarlar artacak, kalem bollaşacak. Kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacak ve fakirler de namaz kılmayacak. Akrabalık bağları kopacak ve selam sadece tanıdık olanlara verilecek. Zenginler ticaret için, hafızlar gösteriş ve riya için hacca gidecekler. Büyükleri merhametsiz, küçükleri hürmetsiz olan çocukları terbiye etmek, köpekleri terbiye etmekten daha zor olacak. İnsanlar kötülüklerden birbirini sakınmayacaklar ve iyiliği emretmeyecekler. Minareler çoğalacak, camiler süslenip zinetlenecek ve içinden yüksek sesler gelecek.
Hainlere emin, emin olanlara hain denilecek ve şurada emin bir insan vardır denilecek kadar emin insan sayısı azalacak. Kişiye şerrinden korkulduğu için ikramda bulunulacak. Görünüşte dost fakat esasında düşman insan sayısı artacak. Sözler hep yalan, amir ve memur çok, doğru iş yapan az olacak. Yıldızlar, fal doğrulanacak, kader yalanlanacak. Allahü Teala apaçık inkar edilecek. Âli cenaplık, izzet ikram ve cömertlik duyguları kaybolacak ve haklar para karşılığında satılır hale gelecek. Cemaatin inancı zayıf, ibadeti taklit olacak. Hafızlar çok ama alim bulunmayacak. Zenginlere itibar edilecek. Cimrilik artacak, zekat ağır bir yük olarak görülecek. Alimler para ve dünyalık karşılığında ilim öğretecek. Ahiret ameliyle dünyalık talep edecekler. Dinden gayrı hususlar için öğrenim yapılacak. Erkekler kadınlara, kadınlar da erkeklere benzeyecekler. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla münasebetsiz alakalar kuracaklar. Her tarafta şarkıcı ve çalgıcı kadınlar zuhur edecek. Söz kadınlarda olacak ve zina yaygınlaşacak. Kadınlar saçları deve hörgücü gibi sokaklarda dolaşacak. Haram işlemeyi kolaylaştıran imkanlar artacak, gençler günah işlemeye ve kötülük yapmaya çok meyledecekler. İmanı kalpte tutmak, kor ateşi elde tutmaktan daha zor olacak. Kişi gece mümin yatacak, sabah kafir olarak kalkacak veya tersi olacak. Dünya işlerine dalınıp ahiret işleri unutulacak. Allah'ın kitabıyla hükmetmek ayıp sayılacak. Büyük ve gösterişli binalar yapılacak. Bunlardan dolayı sokaklar daralacak. Sabah giyilen elbise başka, akşam giyilen elbise başka olacak. Önümüze yemeklerden birisi gelip birisi gidecek ve Kabe'nin duvarları örtüldüğü gibi evlerin duvarları da halı kaplı olacak. Ümmetimin erkekleri şişmanlayacak ve semizleşecekler. Dedikodu yaygın bir hal alacak. Herkes kazanamadığından ve geçinemediğinden şikayet edecek. Yalancı şahitlik ve boşanmalar artacak, ani ölümler sık görülecek. Mal çoğalıp sel gibi akacak. Mal sahibi malına tapacak ve tüccarların çoğu hilekar olacak. Kişi karısına itaat edip anasına asi olacak ve arkadaşına yaklaşıp babasından uzaklaşacak.
Gönüller birbirini sevmez olacak. Dinde ve dünyalık işlerde muhalif görüşler belirecek. Kardeşler bile dinde ve mezhepte ihtilaf edecekler. İman edilen şeyler harap edilecek. Harap edilenler imar edilecek. Fasıklar başa geçecek ve konuşmasını bilmeyenler halka hitap edecek. Arap arazisinin çölleri nehirlere ve yeşilliklere kavuşacak. Köylüler şehirlere akın edecek ve neydüğü belirsiz deve çobanları bina yaptırmakta birbiriyle yarışacaklar. Faize alışveriş, rüşvete hediye denilecek. Tefecilik artacak, helal haram unutulacak, para gelsin de nereden gelirse gelsin denilecek. Zaman kısalacak. Bir sene bir ay gibi, bir hafta bir gün gibi geçecek. Bir günün geçmesi ise bir yaprağın yanması kadar çabuklaşacak. Hiçbir şeyde bereket kalmayacak. Kur'an'dan bir resim, İslam'dan bir isim, Müslümandan bir cisim kalacak.